Bu teknikte, yelpaze fırçada herkesin yapabileceği çok basit çam ağacı şekli. Şimdi buraya bir köy gelecek. Öyle son. Karşıya geç. Tuvali al. Tamam.
Çok enteresan bir sanat hikayeniz var. Sizden dinleyebilir miyiz? Nasıl başladı bu macera, nasıl devam ediyor?
Evet. Hikayem anlatmaya kalkarsam çok uzun ama kısaca özetleyeyim. Ortaokul yıllarında katıldığım bir resim yarışmasındaki birincilikle başladı. Sulu boya, yağlı boya, kara kalem, aklınıza gelebilecek her türlü tarzda çalışmalarım var. Fakat uzun yıllar ara vermiştim. Neredeyse 20 yıl üzerinde bir süreç. Arada yaptığım oluyordu tabii ki. Çocuklarımın bana aldığı bir boya malzemeleriyle, işte sulu boya, fırçalarla tekrar başladım. Ve keyifli oldu. Hemen fark edildi tabii ki. Düzce'de organize sanayideki sağ olsunlar benden eser aldılar. Daha doğrusu onlara özel tasarımlarla başladım. Arkasından Bodrum'da solo sergi, fuarlar, İstanbul'da solo sergi ve fuarlar. Bu sene çok şükür Düzce'de nihayet kendi şehrimde ilk sergimi açıyorum, solo sergim. Gayrete Aşk. Taşlar ve Sesler'den bir seri görecekler. Ekstra başka bir serim daha var tabii ki. Fakat Taşlar ve Sesler'in bende çok ayrı bir yeri var. Demans hastalığına ithafen yapılmış eserler. Şimdi benim şehrimdeki insanlar da, sanatseverler de bu eserlerle karşılaşmış olacaklar. İnanılmaz bir macera, hep söylüyorum. Sanat, resim benim bana giden yolculuk aslında, her zaman söylediğim şey. Tamamen özgün çalışıyorum. İşte isteğe bağlı sanat eserlerinden çok hoşlanmıyorum. Zaten benimle bu anlamda ilgilenen insanların da en çok hoşuna giden kısmı da bu. Hani böyle işte özel sipariş, özel tasarım değil de daha beni yansıtan, eğlenceli, keyifli, özellikle renklerle bir şeyler anlattığım, bunun soyut olması, işte içinde bir çiçeğin olması, ağacın olmasının hiçbir önemi yok. Benim vermek istediğim şey aslında renkler. Renklerin insan psikolojisindeki kıymeti ve değeri ve etkisi bununla çıktı. Aslında ben çocukluğumdan beri bir resim çizdiğimde işte ondaki şeklin benim için hiçbir zaman bir önemi olmadı. Tamamen renkler.
Ve huzur dolu renkleri kullanıyorum ki tahmin edersiniz ki artık insanların işte daha böyle rahatlayıp daha enerji hissetmeleri gerektiği süreçlerden geçiyoruz dünya olarak. O yüzden keyifli, huzurlu, eğlenceli, anlattığı konu ne olursa olsun. Yani bir şeylerle uğraşmak, bir şeyler üretmek, hele ki bunun bir anlatısı varsa kesinlikle huzur buluyorsunuz. Yani yaptığınız iş size keyif veriyor, kullandığınız renkler keyif veriyor. Huzur yaptığımız, severek yaptığımız her şeyin içinde olan bir şey. Ben bu kısmı yakaladım.